Kartal Cem Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Saçlı. Sayın Başkanım, Cem Vakfı'nda efendim ne gibi faaliyetleriniz var?
Şimdi tabii Cemevi Vakfı kuruluş amacı Alevi inancını, İslam'ın Alevi inancını yaymak, tanıtmak ve insanlara inançsal, sosyal konularda hizmet etmektir. Kartal Cemevi hem Alevilerin cem ibadetlerini yapmasına yardımcı oluyor hem de insanların hayır yemeklerinde ve de en önemlisi cenaze hizmetlerinde görevi yerine getiriyoruz. Yurttaşlarımız Hak'a yürüdüğü zaman cenaze işlemlerini buradan hallediyoruz. Ama onun dışarısında Kartal Cemevi sadece cenazeleri kaldıran, lokmaları veren, cem ibadeti yapan bir kurum olmaktan öte bir dershane formatında çalışıyoruz. Bu sene 880 öğrencimiz var. Yani İngilizcesinden matematiğe, matematikten bilgisayara, bilgisayardan diksiyona ve beceri, el sanatları, biçki, dikiş, nakış, kuaförlük gibi birçok matematik, üniversite hazırlığı, diksiyon, bunların birçoğunu Kartal Halk Eğitim'le birlikte yapıyoruz. Birçoğunu da dışarıdan gönüllü hocalar aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. Şu anda Türkiye'de bu konuda bir numarayız. Cem evlerini dershaneye çevirdik. Vakfımızın üzerinde bir de belediye ile birlikte inşaatını yaptığımız diş ve ağız sağlığı var. 0-12 yaş grubunda belediyenin sosyal hizmeti çerçevesinde çocukların dişlerine bakılıyor. Bu hizmetlerde sadece Alevi inancındaki yurttaşlarımız değil, hizmette sınır yok, bütün yurttaşlarımız katılıyor. Bunlar kurs kayıtlarımızdan da bellidir. Yukarıya diş sağlığına gelen yurttaşlarımızdan da bellidir. Biz de böyle bir hizmeti vermekten çok mutluyuz.
Efendim ben sizi sürekli izliyorum. Siz her hafta bir panel düzenliyorsunuz efendim. Özellikle bu panelde ne işliyorsunuz? Size, bu akşam da bir paneliniz var. Nedir efendim bu akşamki panelin konusu?
Efendim, toplumun büyük bir yarası biliyorsunuz uyuşturucu. Son dönemlerde gençlerimiz bonzai denen bir uyuşturucu kimyasal maddeye alıştılar. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Ailelerin, ebeveynlerin bilinçlenmesi için Kartal Belediyesi ile birlikte bugün ortaklaşa bir panel düzenliyoruz. Ve onun dışarısında da zaman zaman seminerler yapıyoruz. Ya aydınlanmak gerekiyor. Anadolu aydınlanması dediğimiz, yeniden aydınlanma dediğimiz zaman zaman konuşmamda vurguluyorum. Hünkar Hacı Bektaş Veli diyor ki, ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyor. Onun için Mevlana'ları, Yunus'ları yeniden halka anlatmamız lazım. Bugün İslam adına Orta Doğu'da terör varsa, IŞİD denen bir çete İslam adına insan kesiyorsa, kan akıtıyorsa bu İslam değildir. Peygamberin bize bırakmış olduğu Kur'an-ı Kerim'i ve Ehl-i Beyt'ini doğru anlatmalıyız. Onun için bu seminerlere ihtiyaç var, bu panellere ihtiyaç var.
Bakın hemen Aralık ayında Cumhuriyet ve Aleviler konulu bir panelimiz olacak. Hemen 19 Aralık veya 24 Aralık arası Maraş katliamının yıl dönümü. Bununla ilgili panellerimiz olacak. Hem orada hayatını kaybedenleri anacağız, hem de yeniden ülkemizde böyle acılar yaşamasın. Kerbela devam etmesin. Katliamlar olmasın. Alevi, Sünni, Türk, Kürt ayrımı yapılmasın. Bizim mücadelemiz aydınlanma mücadelesidir. Bu anlamda bu panelleri önemsiyoruz. Bu anlamda Kartal halkıyla da bütünleştiğimize inanıyorum. Ahilik haftasıyla, aşure günümüzle, Kartal'ın bütün protokolü, devlet erkanıyla, müftüsüyle, muhtarlarıyla, siyasi parti başkanlarıyla, yöre dernekleriyle, bölgesel derneklerle iletişimlerimizi bu etkinliklerde kuruyoruz. Ta Balkan derneklerine kadar çalışmalarımız devam ediyor. Bu anlamda bura bir hizmet kapısı, bura bir hoşgörü kapısı. Biz çalışmalarımızı bu bazda yürütüyoruz. Bize destek olan belediye, kaymakama, sivil toplum örgütlerine, bütün aydınlara, herkese, basına, bu çalışmalarımızı yürüten herkese teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.